Bu kadar yeter robot kız. Artık kötülük yapmayı bırakmalısın. Evet, şu anda çok büyük ve kötü gözüküyor olabilirsin. Ama senden korkmuyoruz. Öyle mi dersiniz? Asla bunu bırakmam. Öyle mi? O zaman bunu sen istedin. Biz de seni bebeğe çeviririz. Arkadaşlar şimdi robot kızın üstüne iksirler atacağız. Onun bebeğe dönmesi için ve onu evlat edineceğiz. İksirlerin çok daha güçlü olabilmesi için videoyu beğenip abone olmanız gerekiyor. Hadi herkes videoyu beğensin herkes. Ve arkadaşlar robot kız bebeğe döndüğünde sizce onun ismini ne koyalım? Fikrinizi yorumlara yazmayı da unutmayın. Hadi bakalım. Evet, herkes parmaklarını hazır tutsun. İşaret verdiğimde başlıyoruz. Hadi bakalım. İşte burada. Tam ayaklarının dibine atmalıyız. İşte geliyor. Hop, al bakalım al bakalım. İşte böyle arkadaşlar, çabuk herkes videoyu beğensin. Çabuk, işte böyle daha fazla güç gerekiyor. Hayır, ne oluyor, ne oluyor? İşe yarıyor galiba. Hadi abi ablalar, daha fazla like gerekiyor. Hadi çabuk abone olmayanlar hemen abone olsun. Vay, işte böyle, işte böyle. Hayır, kendimi iyi hissetmiyorum. Evet, işe yarıyor. İşe yarıyor, şuna bakar mısınız? Dumanlar çıkıyor, küçülüyor, küçülüyor. İnanamıyorum, işe yaradı. İşte bu kadar. Evet bakalım. Hemen şöyle ineyim. Hop, işte buradasın. <laughs> Dumandan hiçbir şey göremiyorum. Tamamdır, duman dağıldı. İşte böyle, artık buradasın. Uyamaz, neredeyim ben? Bu yasına neresi? Tamamdır Hasan, işe yaradı. Görüyorum ayı. Artık tamamen zayarsız. Aynen öyle. Bundan sonra bizimlesin. Tamamdır, neler yapmam gerekiyor? Hadi bakalım. Şimdi şehire gidiyoruz arkadaşlar. Yapacağımız çok şey var, yürüyün. Evet, ilk işimiz seni okula yazdırmak olacak. Bak burası okul. Burada eğitim alacaksın, tamam mı? Şimdi buraya giriyorsun. İçeride Baldi öğretmen var. Onunla konuşacaksın. Tamamdır, okula gideceğim. Baldi öğretmenle konuşacağım ve eğitim alacağım. Çok oyun oynayacağım. Evet hadi bakayım, öğretmenini çok üzme, tamam mı? Tamam tamam, siz orasını hiç merak etmeyin, ben gidiyorum. Ne diyorsun ayı, başaracak mı? Tabii ki de başaracak. Ufacık bebek nasılsa yani ne yapabilir ki, öyle değil mi?
Anneciğim yardım edin, yardım edin, kurtarın beni bu kızdan.
Gel buraya, oyun oynayacağız. He, ne oluyor ya?
Anneciğim anneciğim kurtarın, bu ne lan böyle anne?
Gel buraya diyorum sana, oyun oynayacağız. Olamaz sen yürü Baldi öğretmeni kurtaralım. Yürü ayı çabuk. Robot kız, anlamıyor musun? Bu tehlikeli bir oyun. Böyle bir oyun oynayamazsın. Ya ne olacak ya? Alt tarafı elektrikli testereyle oyun oynayacaktık Baldi öğretmen Ya kızım sen değil misin ya? Bayda öğretmen o elektrikli testere nasıl dayansın? Evet, bundan sonra elektrikli testere falan yok. Ya of tamam ya tamam. Bugünden beri bizimkilerden ses yok. Neredeler acaba ya? Yine başlarını belaya sokmasalar. Ha, ne oluyor da bunlar bizim çocuklar. Hey, ne yapıyorsunuz? Fakir dede hoş geldin. Tanıştırayım bu robot kız. Evet, onun adı robot kız. Merhabalar. Canım benim ne kadar da tatlı. Şuna bakar mısınız ya? Teşekkür ederim. Oyun oynayayım mı? Oyun mu oynamak istiyorsun sen? Gel bakalım hadi oyun oynayalım gel bakalım. Yaşasın oyun, gel buraya gel, oyun oynayacağız. Evet tamam sonra oynarız ama anneciğim yardım edin. Kaçma gel buraya, oyun oynayacağız diyorum sana, kaçma gel. Anneciğim imdat, canını seven kaçsın. Oyamaz yürü ayı. Fakir amcayı ikiye bölmeden hemen yakayayım onu. Galiba bu kızla çok işimiz var. Onu öğretmemiz gereken çok şey var. Kime diyorum? Çabuk. Bugünkü bütün harçlığını bize veriyorsun. Ya benim payam fayan yok.
Yok yok, bu güzel laftan anlamıyor. Bir dayak istiyor.
Uyan yok diyorum size. Benim adım adı üstünde diyenci kız, ne payası olsun bende. Cebindeki son kuruşa kadar alacağız. Görürsün sen. Bak o testereyi sadece kötü insanların üstünde kullanabilirsin, tamam mı? Anladım, kötü insanlar. Evet çünkü o iyi insanları korkutuyor, anladın mı? He, oyda bir şeyler uyuyor. Bu diyenci kız oyamaz, payasını çayacaklar. Buna izin veremeyiz. Evet kötü insanlar bunlar, öyle değil mi? Aynen öyle. Hadi bakayım göster marifetini. Sen oradaki niye bakıyorsun öyle?
Galiba bize parasını verecek.
Paya yok ama yazayımdan vereceğim. Ayı bakayım ayı bakayım hop güye güye. Oha lan buharlaştılar resmen. Teşekkürler, hayatımı kurtardınız. Yaşasın kötü adamlar, öyle değil mi? Kötü adamlar yaşasın. Yendim kötü adamları. Evet ama bir dahakine polisi arayacaksın. Hadi bakalım buradan gidiyoruz. Evet bakalım şimdi sana gerçek oyunu göstereceğiz. Seninle oyun oynamaya gidiyoruz. Bizi takip et çabuk. İşte burası. Bu oyuna bayılacaksın gerçekten. İşte geldik robot kız. Görüyor musun? Buna futbol topu derler. Şimdi bununla oyun oynayacağız. Ama ben nasıl oynandığını bilmiyorum ki. Sakin ol, göstereceğiz sana, tamam mı? Ali, Hasan sen şimdi kaleye geçiyorsun. Sen de kenara geç, bizi izle işte böyle. Hadi ayı göreyim seni. Bu nasıl bir oyun ya, çok merak ettim. Sakin ol. İzle ve öğren. Evet bakalım. Şimdi Hasan'ı avlama zamanı. Robot kız izliyorsun öyle değil mi? Evet ya evet, hadi acele edin. Tamam tamam şimdi başlıyorum. Evet sayın seyirciler. Ali topun gerisinde. Top orta sahada. Bakalım Ali nasıl bir taktik uygulayacak ve Ali topa bastı. Sağ çapraza doğru ilerledi. Tekrar korner çizgisinin oraya çıktı. Orta mı açacak, kaleye mi vuracak? Tekrar içeriye çevirdi. Yer topa kendisi koşuyor ve şutunu attı ve gol oluyor.
Ulan Hasan niye bakıyorsun? Atlasana topa. Ne bileyim ya, mutlu oy diye bıraktım işte topu. Allah Allah, böyle şey mi olur ya? Neyse bakalım, hemen alayım şu topu şöyle. Hop, tamamdır. Şimdi orta çizgisini buraya koyuyorum. Tamam, sıra sende, tamam mı? Nasıl oynandığını öğrendin mi? Evet öğrendim. Çok güzel. Hadi bakalım şimdi topun oraya geç. İşte böyle, tamamdır, harikasın. Şimdi orada dur. Birazdan sana işaret vereceğim. Ben de şuradayım. Hasan oğlum topa bak, nereye bakıyorsun? Alo, şutu tutman lazım. Tamam ya, tamam, tutacağım. Aslında tutma diyecektim. Bilerek gol ye de kızcağız mutlu olsun. Tamam tamam, orası ben de, sen hiç merak etme. Güzel, tamam, ben de şimdi biraz kıza taktik vereyim. Tamam, evet, hazır mısın? Ne oluyor lan, top nerede? Ne yaptın lan, ne yaptın? O da ne öyle? Bak gördün mü, toptan şiş kebap yaptım, nasıl olmuş? Ulan o top şiş kebap için değil, futbol için, futbol oynamak için diyor. Futbol mu? Tamam, bununla da oynayız, ne olacak? Of, kafayı yiyeceğim, ne oluyor böyle, ne oluyor? Biz bu kızı nasıl eğiteceğiz arkadaşlar ya? Harbiden işimiz çok ama çok zor.
Hı? Ne oluyor orada? Bunlar ne yaptıklarını sanıyorlar böyle?
Olamaz, polis geliyor, bir bu eksikti.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? O şehrin topuydu. Bu yüzden para cezası yiyeceksiniz.
Anladım memur bey, çok üzgünüz. Bir daha olmayacak.
İşte cezanız burada. Alın bakalım. Bunu ödeyeceksiniz. Eğer bir daha yaparsanız bu hapis cezasına çevrilecek. Akıllı olun bakalım. Allah Allah ya. Böyle sorumsuzluk olmaz.
Of ya of, bakalım ne kadar ceza yemişiz. Bir bu eksikti. Sen de indir artık şu topu, herkese gösteriyorsun ya, Allah Allah, bakalım ne oluyormuş. Umarım çok bir şey değildir. Evet, şehrin ortak malına zarar vermekten Ali ve arkadaşlarının 64 elmas ceza ödemesine karar verilmiştir şehir polisi. <laughs> Yok daha neler, bütün her şeyimi polis karakoluna mı vereceğim? Of ya of. Bu artık çok olmaya başladı Hasan. Bunu yatılı yurda versek çok iyi olacak, tamam mı? He, olamaz, ne oluyor? Ne oluyor buna böyle?
Olamaz, yürü zengin yürü.
Çocuklar, çocuklar durun.
Robot kız çok tehlikeli.
Ay çekiyor oradan. Hayır, ondan vazgeçmeyeceğim. Hayır, sinirleniyorum. Tek yaydan büyüyeceğim. Hayır, sen bu değilsin, tamam mı? Eskisi gibi kötü olmayacaksın. Hayır hayır, kötü olmak istiyorum. Olmayacaksın dedim sana. Hayır, bizi hatırla. Senin için neler yaptık. Her zaman yanındaydık. Lütfen lütfen iyi kal lütfen. Aa, dayanamıyorum. Başaracaksın. Sakin ol, başaracaksın. He, işte tamamdır, geçti. İyisin, iyisin, sakin ol. Futbol topunu falan boş ver, tamam mı? Sadece sakin ol. Oyamaz, kimse beni sevmiyor. Herkes Benden kaçıyor. Kimse senden kaçmıyor, tamam mı? Sadece aramızda yaşamak için bazı şeyleri öğrenmen gerekiyor. Tamamdır. Siz benim yanımda olduğunuz sürece elimden geleni yapacağım. İşte böyle. Hadi bakalım. Çok daha iyi olacaksın. Kerem komiser, zengin amca. Hiçbir sorun yok, hiçbir sorun yok.
Bu yaptığınız çok tehlikeliydi.
Eğer eski haline dönerse şehrimizi mahveder.
Hayır, elimizden geleni yapacağız onun için. Arkadaşlar, şimdilik tehlikeyi atlattık. Ama sizce robot kızı nasıl eğitebiliriz? Fikri olan var mı? Onu yatılı okula versek nasıl olur? Herkes fikrini yorumlara yazsın. Şu anda sizin tavsiyelerinize çok ihtiyacımız var. Bakalım robot kız iyi mi olacak, kötü mü? Hatta Discord kanalımıza gelerek de fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Link açıklamalarda. Bize destek olmak için videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha çok büyüyeceğiz ve çok daha güçlü olacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdilik hoşçakalın. Güle güle Minecraft Fatih ailesi. Bay bay.